Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başladı. Arkadaşlar bir kişiye bir ikon paket çekilişimiz hala devam ediyor. Çekilişe katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Arkadaşlar çekilişimiz otuz Temmuz'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize dediğim gibi katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bomba gibi bir taktikli, hileli top açılım videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Legends yani efsane top açılımlarının hileli bir şekilde, yani taktikli bir şekilde e, top açılımlarını izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben de bugün e, sizlerle beraber izleyeceğim. Ben top açılımlarını yapmayacağım. Arkadaşlar ben tekte, yani hileli bir şekilde e, top açılım yapanların, onların buglarını, hilelerini, e, taktiklerini birleştirdim. Şimdi sizlerle beraber onu izleyeceğiz. Arkadaşlar sizler de bildiğiniz taktikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev çekilişimiz başladı. Videonun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Bir kardeşimize bir ikon paket çekilişimiz başladı. Başladı. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar yavaş yavaş hilelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Abi efsaneleri görüyorsunuz zaten, Oliver Kahn'ı falan, Beckham'ı falan. Bu arada arkadaşlar adamlar tekte buluyor ya. Her şeyi tekte buluyor. Kur'an çarpsın. Yani çok heyecanlanıyorum ben bu top açılımlarda. Kendimi falan kasıyorum. Vallahi cidden en sevdiğim, yani P E S'te en sevdiğim bölümlerden bir tanesi top açılımı diyebilirim. Hatta herkesin en sevdiği bölümlerden bir tanesi top açılımı. Çünkü takımınıza yeni bir isim katıyorsunuz. E, maçtayken onu deniyorsunuz. İlk yeni isim olduğu için hemen ona pas atmayı deniyorsunuz. Yani onu, ona daha yönelik, onu besliyorsunuz diyelim. Vallahi cidden o yüzden. Bu arada arkadaşlar sabah ben de bu taktikle Oliver Kahn'ı buldum. Kur'an çarpsın Oliver Kahn'ı buldum. Yani sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Ee, Vallahi cidden efsane isimler var. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuza like atarak bizlere destek verebilirsiniz ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz ve böyle en efsane videolardan en kısa sürede haberdar almış olursunuz. <laughs> Ve adam tekte Oliver Kahn'ı buldu ve daha ne yapsın? Vallahi cidden. Hadi sıra Beckham'da mı? Beckham abi. Yani ben de arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Para biriminde değişiklik olursa o benden kaynaklı arkadaşlar. Mesela MyClub parası tam şurada. MyClub parasını atıyorum şu an üç yüz. Yani top açılımında açtı iki yüz kaldı. Ondan sonra beş yüze çıktı ya, o benden kaynaklı. Birkaç tane videoyu aniden birleştirdiğim için arkadaşlar para birimi aniden çıkıyor, aniden düşüyor. O dediğim gibi benden kaynaklı, farklı farklı videoları geçiş yaptığımız için. O yüzden arkadaşlar yani sorun bende, yani videoda değil. Abi görüyorsunuz ya, adamlar tekte. Beckham mı geldi? <laughs> Beckham mı geldi diyorum ya. Yani Beckham geldi mi diyecektim. Beckham mı geldi diyorum. Rijkaard'ı da buldu. Güzel oldu. Van Basten. Yani Beckham en sevdiğim, yani göbek açısından en sevdiğim isimlerden bir tanesi. Beckham zaten frikiklerde falan usta isim. Frikik'te sizce Lionel Messi mi Beckham mı? Yani ikisini bir kıyaslayalım bakalım. Böyle belki de seri yapabiliriz. Lionel Messi diyenler yorumlar kısmında sadece Messi, Beckham diyenler de yorumlar kısmında Beckham yazarak belirtsin tarafını. Sizce kim? Yani Beckham mı yener, Lionel Messi mi yener? Yorumlar kısmında belirtin. Scholes muydu? Kimdi bu? Aynen, orta saha oyuncusu geldi. Ansu Fati. Abi Ansu Fati çok yani genç bir isim ve yani Barcelona'da müthiş isimler, müthiş kariyer yapacak isim. Yani yıldız bir isim. Çünkü Ansu Fati arkadaşlar hem genç hem bakın on sekiz yaşında mıydı, <laughs> on altı yaşında mıydı, öyle bir şeydi, tam olarak hatırlamıyorum. Ama çok genç bir isim yani e, en sonki maçında yanlış hatırlamıyorsam, yani benim izlediğim en son maçta arkadaşlar Lionel Messi adam bir pas çıkartıyor. Vallahi cidden efsane ya. Yani bir an o görüntü Lionel Messi ve Ronaldinho'yu anımsattı bende. Yani sizler neyi, neyi anımsattı yorumlar kısmında lütfen belirtin izleyenler varsa.
Vallahi cidden duygulandım <laughs> diyebilirim. Ufak tefek kasmalar oluyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yani o bende de oluyor. O videoya da şu an yansıyordur eminim ki. Hepinizden özür dilerim. Bu arada arkadaşlar yeni dev çekilişimiz başladı. Bir kardeşimize bir ikon paket çekilişimiz başladı. Yani onun da ufaktan bir duyurusunu yapayım. Gerçi yaptım videonun başında olsun. Ee, ama şimdiden de yapayım. Bir kardeşimiz arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Temmuz'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır gene aynı şekilde. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bakalım kardeşimiz arka planda bu arada dönüyor. Ne gelecek? Sizler de arkadaşlar bu taktikleri deneyin. Bu arada arkadaşlar video arka planda hızlı mı ilerliyor? Onu biraz yavaşlatayım. Yorumlar kısmında belirtin. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün Türkiye'nin Kulüp Selection takımı geldi. Top açılımı gelsin mi gelmesin mi yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ona göre efsane bomba gibi top açılımlarıyla karşınızda geleceğim arkadaşlar. Kulüp Selection top açılımlarından da üç dört tane takım geldi yanlış hatırlamıyorsam derken Beckham'ı da buldu ya. En sevdiğim isimlerden bir tanesi Oliver Kahn'dı. Bir de Beckham'da ikisini de tekte buldu diyebiliriz ya. Helal olsun. Sizler de arkadaşlar bulduğunuz isimleri yorumlar kısmında lütfen belirtin. Adam tüm efsaneleri bulmuş ya, görüyorsunuz zaten siyah olanları bulmuştur. Ee, bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere ikon, taktikli ikon top açılımlarımız bomba gibi gidiyor ve bomba gibi arkadaşlar işe yarıyor. Lütfen kaçırmayın. Her perşembe günü arkadaşlar saat dokuz on aralığında efsane taktikli ikon top açılımı videolarımız geliyor. Pusuda kalın derim. Yani ikon çıkartamayanlar, şanssız olanlar o videoları izleyip taktiğini öyle yapıp ikonunu bedava bir şekilde, hızlı bir şekilde bulabilir arkadaşlar. Yani abone olup bildirimleri açarsanız böyle efsane dediğim gibi bilgilendirme videolarından, top açılımı videolarından en kısa sürede haberdar alabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bakalım kim gelecek. Yani biraz çok konuştum bu videoda. Hepinizden özür dilerim ama yani ne bileyim. Çok heyecanlanıyorum dediğim gibi. Abi adamlar tekti. Vallahi bir gün bomba gibi bir videoyla karşınıza geleceğim ya. Ben bu videoyu çekerken çok heyecanlandım. İnşallah sizler de izlerken heyecanlarınız video bitene kadar devam eder.
Evet arkadaşlar, şöyle yavaştan da videomuzun sonuna doğru noktalandıralım. Görüyorsunuz arkadaşlar, çoğu ismi tekte bulduk sayılır. Beckham olsun, Oliver Kahn olsun. Yani efsane isimleri de bulduk bu videoda. Güzel bir video oldu. Arkadaşlar sizler hangi isimleri buldunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Gene efsanemizi bulduk. Bay bay.